Markaj'a hoş geldiniz. 90 Artı Analiz'in yeni bölümünde Kayserispor Fenerbahçe maçını değerlendireceğiz. Fenerbahçe'nin oyununa dair olumlu olumsuz birçok detayı sizlere aktarmaya çalışacağız. Fenerbahçe'nin farklı kazandığı, bana göre maçın galibiyetle sonuçlanmasının temel faktörlerinden bir tanesi olan topsuz hareketliliğin çok iyi uygulandığı, bireysel performansların olumlu olumsuz maça çok etki ettiği bir müsabaka oldu. O yüzden zaman zaman oyuncuların bireysel tercihleri üzerine de konuşacağız. Özellikle de Fenerbahçe'nin ikinci yarıda yediği baskının sebebini, bu maçın geçmiş maçlara oranla oyundaki gelişimine etkisini ve belki de transfer etkisini hep beraber konuşacağız. Dilerseniz önce ilk 11 tercihleriyle başlayalım. Bir kere Fenerbahçe'de sürpriz sayılabilecek veya kadro açıklandığında acaba ne yapar dediğimiz bir tercih vardı. O da Oğuz Aydın. Mert Hakan Sivasspor maçında ilk 11'de başlayıp çok etkili bir performans sergilemişti. O yüzden onun oynuyor olması çok da sürpriz sayılmazdı. Ama Oğuz Aydın'ın direkt ilk 11 başlıyor olması ki transfer edildiği günden beri neden sahada olmadığı, neden süre bulmadığı çok tartışılan bir oyuncuydu. Maça gerçekten çok büyük bir etki ettiğini düşünüyorum Oğuz Aydın'ın. Gerçekten top player denebilecek bir performans sergiledi. Diğer taraftan hoca Samet Akaydın'ı yine ilk 11'de tercih etti. Biraz bu durumlarda, yani bu tercihlerde bence milli aradan dönüşün etkisi olabilir ve son maç performanslarını Jose Mourinho baz almış olabilir. Forma adaleti açısından herkese şans gelebileceğini gösteren bir tercih de açıkçası sezonun geri kalan kısmı için. Kayserispor tarafında ise Sinan Kaloğlu sisteminden vazgeçmedi. 5-3-2 ya da 3-5-2 diye anlatabileceğimiz düzenini devam ettirdi. Bence Mehdi Bourabia'yı stoper yapma fikri ki öyle konumlandığı anlar maçta hiç az değildi. Kayserispor'a ciddi eksi yazdı. Eldeki stoper sayısı az olunca ben belki formasyonda değişiklik olabilir mi dedim maç içerisinde ama Sinan Kaloğlu'nun maça böyle başlayıp periyot periyot değiştirdiği anlar oldu. Bence büyük bir problem yarattı ilk 11'deki bu tercih kendi oyunları adına, özellikle de ilk 25 için. Görüntülerle devam edelim. Bu maçtaki birçok detayı maçın başından sonuna işlemeye çalışacağız. İlk yarı ikinci yarı olarak ele alacağız. İlk görselimiz hemen maçın başından, daha hemen santra vuruşunda takımların sahaya nasıl dizileceğine dair bir mesaj almak adına aldığım bir görüntü. Aslında iki takımda da benzerlikler oluşuyor. Amrabat stoperlerin arasında olduğu için iki takımda üçlü oyunu kuran, baskıda iki tane oyuncuyu tercih eden ki zaman zaman üç oyuncu da oldu Fenerbahçe'de. Benzer iki formasyon diyebiliriz başlangıç itibariyle. Tabii sonra Fenerbahçe'de özellikle pozisyonel esneklik ve oyuncuların farklı mevkilerde konumlanışına dair ilginç detaylar da vardı. Devam edelim. Fenerbahçe Anadolu rakiplerine karşı veya görece kendisinden zayıf rakiplere karşı maçı daha kolay hale getirmek için temelde yapması gereken şey erken gol. Böyle böyle deplasmanlarda çok kritik, sürekli vurguluyoruz. Fenerbahçe'de 3. dakikadan itibaren aslında teknik rotada konuştuğumuz bir detayı harekete geçirdi. O da nedir? İşte üçlü savunmaya karşı akan oyunda veya duran toplarda veya taç atışlarında buna değinmiştik. Bek stoper arasında işlemek, taçları hızlı veya uzun kullanmak ki burada görüyorsunuz Dušan Tadic aslında sağda başlıyor maçlara ama çok gezgin rolde oynuyor. Fred'den de sürpriz bir koşu gelmiş. İşte orada Mert Hakan, Oğuz Aydın zaten maçın iyilerinden. Bir hareketlilik hemen başladı. Burada Tadic'in sırtı dönük oyununu Fenerbahçe'de gözlemledik. Devamına bakalım. Devamında da Mert Hakan İşbirliğiyle orada Kostic'i çok iyi gördü ve pozisyon penaltıyla sonuçlandı. Penaltıyı da bir görelim. Penaltıyı şu açıdan önemsiyorum. Tadic'in bence attığı en iyi penaltı atışlarından bir tanesiydi. Çok etkili bir penaltı kullandı. Gerçekten hani en güvenilir penaltı şekillerinden bir tanesi. Çok iyi yere iyi beceriyle atılmış bir penaltı. Fenerbahçe maçın hemen daha başında 1-0 öne geçti. Zor geçme ihtimali olan maçların şifresi erken gol. Devam edelim. 9.02 bu görüntüyü almamdaki temel sebep Fenerbahçe'nin baskı planını ve baskı yerleşimini göstermek. Fenerbahçe'de sol bek sol kanat bek gibi oynayan Filip Kostic'in Gökhan Sazdağı'na yaptığı baskıyı görüyoruz. Aynı zamanda Oğuz Aydın'ın biraz daha böyle En-Nesyri'nin yanında konumlandığı baskıda ve hücumlarda forvetleştiği anlar gördük. Yani çizgide kullandığı bir oyuncuyu Jose Mourinho çoğu zaman bir forvet tipolojisinde de hem baskıda hem toplu oyunda gösteriyordu. Burada Mert Hakan'ın, Tadic'in ve En-Nesyri'nin genel pozisyonel yerleşimini de görüyoruz baskıda. Fenerbahçe iyi bir ön alan baskısıyla maça başladı. 9.25'te aksiyonun devamında Fenerbahçe'nin bütün baskısını görmek adına aldığım bir görüntü var. Burada da dikkatinizi Alexander Djiku'ya çekmek istiyorum. Bahoken'le beraber gelmiş ve bu sezon sıklıkla yaptığı, özellikle son periyotta daha yoğun yaptığı baskıyı en önde kurgulama prensibine uymuş. Aslında Alexander Djiku böyle bir stoper. Yani daha kompakt kaldığınız ya birinci blok beklemesi yaptığınız, derin blok beklemesi yaptığınız zamanlarda defoları ortaya çıkan bir stopere dönüşüyor. Fakat takım savunmasını yukarı ittiğinizde veya savunmayı yukarıda konumlandırdığınızda Djiku da daha avantajlı oluyor. Özellikle de açık alan savunuculuğu için. Fenerbahçe burada yoğun baskısını gösteriyor. Kayserispor yarı sahasında doğru yerleşimle bile bazen maçları çözebiliyor artık. Fenerbahçe ve Galatasaray özellikle. Burada da bence baskının iyi bir örneğiydi. Şimdi Fenerbahçe'nin bu maçta iyi yaptığı, kötü yaptığı şeyleri dediğim gibi böyle detaylandırarak anlatmak istiyorum. Temelde yenilen baskının sebeplerinin başında bireysel hata ve konsantrasyon geliyordu bence. Bunu özellikle ikinci yarıda da detaylandıracağız ama Fenerbahçe'nin özellikle savunma konsantrasyonunun daha yukarı çıkması gerekiyor. Ve pozisyonel esneklik dedik. Şimdi Fenerbahçe'nin 12.52'de gerçekleştirmek üzere olduğu bir aksiyonda oyunu kurduğunu görüyoruz. Ekranın sağ alt kısmında Djiku ile Amrabat bir tartışma esnasındalar. O genel geriden oyun kurulumuyla alakalı bir pas trafiğinden dolayı. Diğer tarafta da Fred'in bir sağ bekmiş gibi Samet'ten ilk topu aldığını görüyoruz. Ön hatta ise Oğuz Aydın, Mert Hakan, En-Nesyri ve Tadic'in yine farklı konumlanmalar var. Özellikle Tadic tamamen merkezde. Ve en sonda en kritiği Osayi Samuel. Tamamen merkezde konumlanmış durumda. Şimdi Jose Mourinho Osayi Samuel'i bazen sırtı dönük top aldırdı. İyi bir özelliği var. Özellikle top saklama açısından. Fena bir kullanım değildi ve pozisyonlara da dönüştü Sivasspor maçında. Bu maçta da merkezde zaman zaman görür müyüz dedik. Çünkü bu belki pozisyon gereği bir aksiyon ama Fenerbahçe zaman zaman beklerini böyle kullanabilir. Ki Kostic'i de böyle kullanıyor. Güzel ve bence önemli detaylar. Bir sonraki görüntüye bakalım. Şimdi bu konumlanmanın devamında Osayi Samuel merkeze topla buluşuyor. Dikkat ederseniz Mert Hakan ve Tadic oyunun yönünü değiştirmesi adına Osayi Samuel'i uyarıyorlar. Çünkü hatlar sıkışmış, Kayserispor daralmış ve o genişliğe müsaade etmiş. Fenerbahçe önde çok sayıda oyuncuyla kalabilir.
Ve Mourinho prensibi birkaç pasta çok rahat pozisyona da girebileceği bir aksiyon ama görelim devamını. Pozisyon böyle sonuçlandı. Sebebi Osayi Samuel'in o pası yeterince iyi atamaması. Evet, teknik becerisi olmayabilir ama Fenerbahçe'nin bu maçta özellikle yediği pozisyonların altında yatan etmenlerin başında bireysel hatalar geliyor. Burada da Cardozo'nun bir ortası vardı. Bahoken gole çok yaklaştı 13. dakikada. O kaptırılan top döneninde geçiş yedirdi. Teknik rotada bunu da vurgulamaya çalışmıştık. Hep beraber incelemiştik. Bu takıma karşı yapılacak en son şey topu kaybetmek, özellikle de geçiş imkanı vermekti ve duran top şansı vermekti. Fenerbahçe bunun da problemlerini yaşadı, hatta gol de yedi. Devam edelim. Fenerbahçe'nin baskı yerleşimini iyi yaptığını vurgulamıştık. Bu da ikinci golün öncesi. Kayserispor oyunu başlatırken Fenerbahçe'nin görüyorsunuz En Nesyri solda, Oğuz Aydın biraz daha içeride ki bu pozisyondan hemen önce Oğuz Aydın gole de çok yaklaşmıştı, yine kaleciyle karşı karşıya kaldığı bir pozisyon vardı Tadic'in pasında. Onun devamı yine doğru pozisyonlanmayı yapmış Fenerbahçe. Oyuncular özellikle böyle anlarda paylaşımı iyi yapıyorlar. Burada Osayi Samuel'e çıkmasına yönelik bir direktif de geliyor oyunculardan, öne doğru gitmesine yönelik ve Fred de Mert Hakan da alanlarını kapatmışlar. Samet de önde konumlanmaya çalışıyor. Devamına bakalım. Fenerbahçe topu kazanıyor. Topu kazandıktan sonra hemen Fred bir 2'ye 1 yapıyor ve Dušan Tadic'i görüyor. Fenerbahçe'nin oyun merkezi ve hücum şefi Dušan Tadic. Onun etrafından şekilleniyor birçok şey. Yani aslında yörüngesi Dušan Tadic hücumun. Ve burada 2'ye 1'i başlatıyor Fred. Devamına bakalım. Şahane bir pas Oğuz Aydın'a ve Oğuz Aydın da ters ayağıyla çok güzel bir gol vuruşu yaptı. Yani golü getiren şey doğru baskı yerleşimi, doğru konumlanma ve ondan sonra topu daha efektif kullanabilme. Kazanıp doğru kullanmak. Mourinho oyununda çok kritik. Oğuz Aydın da uzun bir süre oynamamasına rağmen sanki sürekli oynuyormuş gibi bir fiziksel hazır olma hali. Çok iyi son vuruş. 2 gol attı. 1 asist. Gerçekten olağanüstü oynadı Oğuz Aydın. Burada da ters ayağıyla çok güzel bir gol vuruşu yaptı. Devam edelim. 19.42 maçtan birkaç tane örnek göstereceğim bu konuyla alakalı. Fenerbahçe yine çıkarken Amrabat'tan bir pas hatası yaptı. Az önce Osayi Samuel'in atamadığı bir pası göstermiştim. Osayi Samuel'in kaptırdığı bir top da var. Golün hemen ardından. İkinci golün. Ama burada Amrabat çok kritik bir pas hatası yapıyor ve görelim devamını. Fenerbahçe çok ciddi bir gol tehditiyle karşı karşıya. Bu maçta Fenerbahçeli oyuncuların gerçekten pas hataları pahalıya mal olabilirdi. Geçmiş maçlarda oldu. Odaklanılması gereken şey bu. O yüzden dedim yani bu maç transfere de etki edebilir diye. Jayden Oosterwolde sakatlanmamış olsaydı bana göre kariyer sezonunu stoper kenar stoper olarak geçirecekti. En iyi sezonunu oynayabilirdi bu sezon Mourinho'yla. Fenerbahçe'nin transferdeki ihtiyaçları da yolda değişebilir. O yüzden hep konuşuyoruz, hep söylüyoruz. Evet, transfer önemli ama transfere gidene kadar bir süreç var önünde. 7 maç vardı. Şimdi 6 maç kaldı. Fenerbahçe'nin planlamasını en azından değiştirebileceği belli başlı mevkiler olduğunu gösterdi bize. Ya Talisca transferi düşüncedir. Orada devam eder. Ama sol bek, stoper, orta saha konusunda bu 6 maç önemli bir veri oluşturabilir. Bence Fenerbahçe'nin Jayden Oosterwolde'ye çok ihtiyaç duyduğu bir dönemden geçiliyor. Özellikle de savunmacılık anlamında. Djiku da çok çok iyi bir sezon geçirmiyor açıkçası. Burada yine kritik bir müdahale yaptı. Rakip neredeyse Bahoken golü atıyordu. Çok da net gol pozisyonu. 22-32 Fenerbahçe'nin Mourinho takımı olmaya yönelik gelişiminin gerçekten iyi gittiği anlardan bir tanesi o geçiş hücumları. Geçiş hücumlarını çok iyi kurguluyor Fenerbahçe. Birkaç pasta kaleye gitme, rakibi cezalandırma konusunda ve baskı kırma konusunda her geçen gün daha iyi gittiğini söyleyebiliriz. Tabi burada biraz skorun da özgüveni var ve rakibin de baskıyı arttırdığı anlar bunlar ve Fenerbahçe bu anları çok doğru oynadı. Burada bir geçiş hücumu başlatıyor Osayi Samuel. Tadic'i buluyor. Yine bakın Tadic ve Tadic'ten Fred'e gelen bir pas. Özellikle Karol ve Hasan Ali Kaldırım hattını da çok iyi işledi Fenerbahçe. Burada Fred'in başlattığı geçiş hücumunu görelim. Mert Hakan sağa koşular attı, sola koşular attı. Sivasspor maçında olduğu gibi topsuz hareketliliğiyle takıma nefes aldırdı. Koridorlara girdi, paslar attı, asist yaptı. Yani her şeyi yaptı Mert Hakan. Çok büyük efor sarf etti. Gerçekten fiziksel olarak da kendilerini iyi tutmuş oyunculardan bir tanesi. Aynı Oğuz Aydın gibi. Burada sadece 22-36'da söyleyeceğim şey şu. Mert Hakan topu sürerken anlık bir kafayı kaldırsa En-Nesyri bakın yine offside'dan kaçmış. Attığı golle de olduğu gibi. Burada da önüne doğru topu alsa zaten kaleci karşı karşıya kalacak. Ama Mert Hakan o yüksek sprinte başladığı anda topu taşıma düşüncesinde. Çünkü buna daha yakın bir oyuncu. Görelim devamını. Topu taşıyıp bir orta açıyor Mert Hakan ve orta Oğuz Aydın'a doğru uzuyor. Yani Oğuz Aydın o topu takip edip alıyor. Burada dikkat etmek istediğim şey Tadic. Yani Tadic'in bakın burada Oğuz Aydın ortayı açtığı anda bir vücut dili var. Çünkü topun kendisinde kalması orta açılmasından daha mantıklı bu pozisyonda. Yani Tadic hem oynuyor, hem oynatıyor, hem de öğretiyor. O kadar büyük bir oyuncu. Burada Kostic'le oynasa Oğuz Aydın, Fenerbahçe belki daha set hücumuna yönelik bir plan gerçekleştirecek ve Tadic o sırtı dönük oyununu yine oynayacak. Sağdan yine gelmiş sola. Ama burada Oğuz Aydın orta yapmayı tercih etti. Bunlar güzel detaylar. 25-22. Sivasspor maçında da 22. dakikayı ele almıştım aynen böyle. Fenerbahçe'nin bu sezon yaptığı en iyi hücum aksiyonlarından bir tanesi. Gerçekten çok efektif. Maçın kazanılmasındaki faktör olarak gördüğüm o topsuz hareketliliğin zirvesini yaşadığımız bir an. Fenerbahçe geriden Amrabat'la yine oyunu kurmaya başlıyor ama burada dikkat ederseniz Tadic hemen merkezleşiyor o topu almak adına ve Fenerbahçe'nin beklerini genişlettiği, kurgusunu tam olarak gördüğümüz, ilk topu almak adına gelen Fred'e baskıyı görüp Oğuz Aydın'ın ve aynı zamanda işte Mert Hakan'ın bu oyuncuların da konumlanışını gördüğümüz bir an. Devamına bakalım. Tadic'ten hemen bir tek top ve top daha Fred'e gelirken Fenerbahçe'nin 3 oyuncu Mert Hakan, Oğuz Aydın ve En-Nesyri ve Tadic topsuz hareketliliğe başlıyor. Ya ben futbola biraz şöyle bakıyorum. Pası alan oyuncu opsiyonları ne kadar hızlı tarayabiliyorsa ve aynı zamanda o pas opsiyonları ne kadar hareketliyse o takımın oyunu gelişiyor demektir. Fenerbahçe'nin oynamak istediği oyun geçen seneden farklı. Ama yapılmak istenen örneklerinden bir tanesi bu. Bunlar çok daha iyi hale getirilebilir. Set oyunu geliştiği gibi bunlar da gelişirse Fenerbahçe durdurulamaz bir hücum takımına da dönüşebilir. Ki Mourinho'nun açıklamaları da biraz bunu destekliyor. Benim istediğim takım 8-0 kazanmalı demişti mesela maç sonrası. Golü arttırmaya yönelik o iştahını da belirtti. Türkiye Ligi'nde bu doğru olan. Bir derin blokta skoru koruyuculuk değil, skoru arttırmak. Türkiye Ligi'nin şifresi birkaç sezondur bu. Burada Fenerbahçe çok iyi bir hücum başlatıyor. Bakalım devamına. Mert Hakan yine o topu aldıktan sonra yüksek sprintle topu taşıyor Aynı bir önceki pozisyonda olduğu gibi yine topu buluşturmak adına bir kenar ortası. En-Nesyri'nin arkasına giden top ve Oğuz Aydın skoru 3-0'a getirdi. İlk 25 itibariyle Fenerbahçe istediği her şeyi sahaya yansıttı. Bireysel hatalar olmasa pozisyon da vermeyecekti ve aslında maçı bitiriyordu. Yani maç buraya gelmemeliydi. Neden geldiğini konuşacağız. Devam edelim. 32-22 Fenerbahçe'nin elinde bulunan güçlü hücum silahlarından birini daha göstereceğim. Mert Hakan gelip burada Amrabat oyunu kuruyorken tek topu yapıyor. Ve daha önceki videolarda da söylediğimiz üzere Amrabat, Tadic göz göze geliyorlar. Bu iki oyuncu göz göze geldi mi ne olacağını az çok tahmin ediyoruz. Burada Amrabat Tadic'i bulmak isteyecek. Geçmişte oynanan maçta da muazzam pasları vardı. Burada da pasın dengesini biraz ayarlayabilse golle burun buruna kalacak. Maç önü şunu söylemiştim. Maxim'in arka direk, Amrabat direkt paslar. Maxim'in kadroda olmadı sakatlığı sebebiyle. Ama Fenerbahçe Oğuz Aydın gibi bir alternatif kazandı. Fenerbahçe için aslında kazanımın çok fazla olduğu bir maçtı. Burada Amrabat pası ayarlayabilse Tadic 32. dakikada karşı karşıya kalıp 4-0'a getirecek maçı. Yani Fenerbahçe gerçekten hücumda çok iyi planlarla çıktı bu maça. Bunun biraz da bence etkisi milli arada çalışabilmek, taktiksel hazırlık yapabilmek. Hoş, tam takım çalışamıyor belki Fenerbahçe ama çeşitli planlar hazırladığını görüyoruz Mourinho ve ekibinin. Devam edelim. Şimdi Osayi Samuel'de bek merkezleştirmesi üzerine konuşmuştuk. Burada da Fenerbahçe'nin sol bekinin konumlandığı yere bakın. Kostic ceza sahası yayına kadar gelmiş. Bu işleri çok iyi yapabilen bir oyuncu ve orada pas bekliyor açıkçası. Tabii ki de Fenerbahçe bazen oyuncuları buluyor, bazen bulamıyor ama hat arasını iyi işleyen, üçlü savunmaya doğru hücumu yapan bir Fenerbahçe görüyoruz. Osayi, Tadic, Mert Hakan hattı 3 oyuncuyu oraya çekmiş. Kayserispor iyi yerleşememiş durumda. Burada biraz Mehdi Bourabia'nın da aslında tercih edilmesinin etkilerini gördüğümüz anlar oldu Kayserispor'da. Burada Kostic o topu belki merkezde alamıyor ama devamına bakalım. Yine merkezde konumlanıp Amrabat'la bir 2'ye 1 oynamaya çalışıyor bu aksiyon devamında. Halbuki burada aslında biraz daha farklı bir seçim yapsa ve topu alıp dönse şut açısı da yakalayacak ki çok iyi de bir şutör aslında bence Kostic. Golünü de attı bu maçta. Merkeze girip merkezde aldığı bir topun devamında şut çıkarabilirdi. Ama burada tembel kaldı. Bazı pasları tembel kalıyor. Ona dikkat etmesi lazım. Ve maçı bence Fenerbahçe adına zor hale getiren o domino taşının ilki. Burada Djiku çok gereksiz bir şekilde kendi kalesinde bir gol attı. İletişim kopukluğu denebilir Livakovic'le ama biraz çevre kontrolünü yapması lazım. Ya bence bireysel olarak Djiku'nun çok hatası oluyor gole sebep olan son dönemde veya olmak üzere olan. Yani biraz daha konsantrasyonu yukarı çıkarmak lazım. Belki Becao ile beraber oynamamasının da etkisi olabilir ama ya şu Fenerbahçe'nin devreyi çok daha rahat bitirmesinin önüne geçen durum. Yani çok kritik bir anda geliyor artık ilk yarının sonları, rakip özgüven kazanıyor haliyle. Momentumu etkiliyor bu durum. İkinci yarıya daha hırslı başlayacak. Zaten doğal olarak daha hırslı başlayacak skordan sebep. Daha akıllı kalması gereken tarafın Fenerbahçe olacağı bir ikinci yarı olacakken Djiku'nun bu golle 3-1'e geldi. Sonrasına hep beraber bakacağız. 45-27 Fenerbahçe'nin İkinci yarı itibariyle baskı planını tekrar görmek adına burada her zaman Fred ve Tadic'in takımı uyardığını ve Oğuz Aydın'la En-Nesyri'nin de takım arkadaşlarına neler yapması gerektiğini vurguladığını görüyoruz. Üçlü savunmanın başlangıcına karşı, yani 3 oyunculu bir oyun kurulumuna karşı Fenerbahçe'de 3 oyunculu bir baskı hattı konumlanmış durumda. Fred ve Mert Hakan da yine ön alanda yerleşmiş. Fenerbahçe'nin doğru baskı planlaması ve adam adama baskıyı doğru yapmaya başladığı maçlar görmeye başladık. İlk sezonun bölümünde ilk periyotta bu kadar efektif değildi bence. Ama şu an yerleşim kısmında, özellikle takımın kompaktlığı kısmında iyi bir gidişat var Fenerbahçe'de. Üçüncü bölge, ikinci bölge, birinci bölge. Karşılama planları ve karşılama tercihleri olabilir. Ama mesele bir arada hareket edebilmek. Fenerbahçe bunu çok iyi yapıyor son birkaç maçtır. Devam edelim. 47-46 Djiku'nun çok iyi gününde olmadığını söylemek için alacağımız örneklerden bir tanesi. Burada rakibe baskıya gidip aslında Fenerbahçe ikinci yarı Djiku'yu bir sol stoper gibi ağırlıklı konumlandırdı. İlk yarıda böyleydi ama ikinci yarı sanki daha ağırlıklı böyle bir tercih geldi Mourinho'dan. Burada rakibe baskıyı çok kontrollü yapamıyor ve tek topla oyundan düşüyor. Devamına bakalım. Yine rakibini takip etmeye çalışıyor ama yakalayamıyor Alexander Djiku. Aslında o 45-60 veya 55-65 Fenerbahçe'nin böyle 10-15 dakikalık yoğun baskı yediği anlar olarak değerlendirilen bölümde bence sorun Mourinho'nun takımı yaslaması değil veya geriye çekmesi değil. Mourinho'nun geçmişteki maçlarda böyle bir tercihi olmuş olabilir taktiksel olarak. Özellikle Samsunspor deplasmanı, Göztepe maçı, derin blok karşılamasını tercih etmiş olabilir. Ama bence bu maçta bu tercih Mourinho'nun değildi. Zaten maç sonrası demecinde de bu ispatlanmış oluyor hocanın yaklaşımına dair. Bu biraz bence futbolcuların içgüdüsel skor koruyuculuğuyla ilgili, biraz da bireysel hatalarla ilgili. Yani bazen takım savunmasının dengesini bozan şey bir oyuncunun yaptığı yanlış bir baskıdır. Birkaç oyuncunun yanlış baskılarıdır. Ve takımı da ilk yarının sonunda zaten kendi kalesine attığı golle momentum açısından daha zor duruma düşürdü Alexander Djiku. Kayseri çok daha baskılı başladı. Kayseri'de Sinan Kaloğlu'yla açıkçası çıkışta olan bir takımdı. 4 maçta 2 galibiyet, 2 beraberlik. Evinde belki 2 beraberliği aldı ama sonuç itibariyle bir yükseliş trendine girmişti ve işte iç saha faktörü devreye giriyor. Ne olursa olsun takım kalitesi ve seviyesi farklı olsa da bu takımlar da coşkuyla bir şeyler göstermeye çalışıyorlar Türkiye Ligi'nde, özellikle iç sahası güçlü olan takımlar için. Ve Alexander Djiku'nun bireysel hataları biraz Fenerbahçe'nin bu baskıyı yemesine de sebebiyet verdi. Sadece o değil, diğer oyuncular da hatalar yaptılar. Pas hataları, özellikle Osayi Samuel'in de çok iyi bir gününde olmadığını söyleyebiliriz. Hocanın Mert Müldür'ü oyuna almasını da doğru buluyorum. Devamına bakalım. Burada Samet gelip son anda pozisyonu önledi. Yani Fenerbahçe ikinci yarının başıyla beraber baskıyı hissetmeye başlıyor. Ama bence yine söylüyorum, bu bir teknik direktör tercihi değildi bu maç özelinde. Fenerbahçe'nin yediği ikinci golü ele alalım. Burada Mourinho maç öncesi Kayserispor'un duran toplarına dikkat çekmişti. Ben de biraz anlatmaya çalışmıştım bu konuyu. Bu takıma karşı geçiş hücumu vermemek için topu özellikle kaybetmemek 1'de 2'de 3'te bölge itibariyle ve duran top şansı vermemek çok kritikti ve iyi karşılamak. Şimdi burada Livakovic hatalı. Livakovic o topu karşılaması gerekiyor. Tek yumrukla çıkıp vuramıyor. Ama Djiku da Kolovetsios'a çok rahat vurduruyor. Yine pozisyonun aktörlerinden bir tanesi. Kayserispor bir duran top golüyle aslında bir kendi kalesine gol, bir duran top golü ve yapılan bireysel hatalar aslında.
Fenerbahçe'nin yaşadığı zaaf ve 3-2'ye geldi skor. Buradan sonra fişi çekme, o maçı öldürebilecek pozisyonları değerlendirme kısmında Fenerbahçe'nin daha iyi olduğunu söyleyebiliriz diğer maçlara göre. Ama yine kaçırılan pozisyonlar var. Devam edelim. Şimdi yine Alexander Djiku ve yine bence problemli bir aksiyon. Burada topu karşılamak adına çıktı. 57-42'de Alexander Djiku top hava topuna dönüştü. Burada yine rakibi önceliği almış durumda Djiku'ya oranla. Djiku bu maçta savunma önceliğini hiç alamadı takım arkadaşlarına oranla. Devamına bakalım. Ve yine neredeyse penaltı yaptırıyordu. Yani burada Ailton Boa Morte de oyunda Kayserispor'da ve çok rahat geçti Djiku'yu. Pası görebilse Boa Morte, arkadaşlar da gösteriyor Kayserisporlu oyuncular. Kaleye vurmayı tercih etti ama maç 3-3'e gelebilir. Yani burada işte o 60'a kadar olan periyotta yaşanan Fenerbahçe'nin sıkıntılı anları. Bence baş aktör Alexander Djiku. 59-35 yine Fenerbahçe savunmasının yaşadığı adam paylaşım sorunlarından bir tanesi. Ceza sahası içerisinde iki tane Kayserisporlu oyuncu var. Cardozo koşuyu göstermiş durumda. Osayi Hasan Ali Kaldırım'a çıkmış. Mert Hakan, Fred dönmeye çalışıyorlar geri ama Fenerbahçe'de Samet ve Djiku'nun çok uyumlu gözükmediğini özellikle karşılama anlarında gördüğümüz bir pozisyon. Burada tek oyuncu hareketleniyor ve ona doğru gelecek bir orta var. Görelim. Ve o kafa vurduruluyor. Yani ve öyle de bir yere gidiyor ki ona da bakalım. Neredeyse yine gol oluyordu. Burada Livakovic ayağıyla kurtardı. Ama o baskının yenilmesinde yine yanlış paylaşım ve yine bireysel konsantrasyon eksikliğini vurgulayabiliriz. Devam edelim. 62-09 Fenerbahçe'nin rahatladığı tırnak içerisinde veya en azından 4. golü bulduğu pozisyon öncesi Mert Hakan o geçişi çok doğru başlatıyor ve rakibinden çok kolay sıyrılıyor burada. Bakalım. Ve sonrasında da çok iyi bir pas aslında ve Fenerbahçe çok doğru oynadı. Bu opsiyonları çok çabuk buldu bu dakikalardan itibaren ve top Tadic'e gelecek. Bakalım. En-Nesyri ilk yarıda da kendini iyi hazırlamıştı offside'den kaçmak adına. Burada da iyi hazırlıyor ve Dušan Tadic Fenerbahçe'nin bir numaralı oyun aklı. Burada En-Nesyri'yi çok iyi buluyor. Bakalım. En-Nesyri'den de ayağı ile çok düzgün bir vuruş. Kafa gollerine çok alışkın olduğumuz bir oyuncu son dönemde. Burada ayağıyla çok temiz bir vuruş yaptı. Yaklaşık 40 günde 8 maça çıkıp 7 gol 1 asist galiba. Veya 7 maça çıkıp 6 gol 1 asist gibi bir verisi var. En-Nesyri'nin milli takım, kulüp takımı. İyi gidiyor. Bence yükseliş trendinde olan oyunculardan bir tanesi. Oyuncu katkısı daha da yukarı çıkabilir. Hala bence fiziksel olarak eksikleri de var. O dinamizm eksiklerini hissediyoruz. İlk adım biraz yavaş ama açık alanı bulduğunda da sprint atabilen bir oyuncu. Burada da aslında golcüyü neyle değerlendirebiliriz? Golle değerlendirebiliriz. Golünü attı. En-Nesyri Fenerbahçe için çok daha iyi hale gelebilecek gibi duruyor. Tabi adı transfer dedikodularında da geçiyor. Bakalım sonucu ne olacak o dedikoduların. 65-22 Fenerbahçe'nin fişi çekmesi gereken iki pozisyonu ele alalım istiyorum. Birincisi bu. Yine hazırlayıcısı Dušan Tadic. Yani inanılmaz bir oyuncu.
İnanılmaz bir oyuncu. Süper Lig'de izlediğimiz için ben çok mutluyum. Ya Fenerbahçe'de herkesi pozisyona sokabilir. Herkese gol attırabilecek bir oyuncu. İnanılmaz bir pas. Yine çok doğru bir anda Edin Dzeko'ya. Bakalım. Şimdi burada artık Edin Dzeko bence gol vuruşunu yapabilecek bir oyuncu. Neden? Çünkü bakın uzak direk aslında Bilal'in, kaleci Bilal'in riske ettiği yer. Yani burada yakına vurmaktansa uzağa yapılacak bir vuruş golü getirebilir veya topu saklayıp başka opsiyonları da değerlendirebilir Edin Dzeko ama bu ters ayak sevgisi biraz fazla olan oyunculardan bir tanesi bence. İyi de kullanıyor. Kötü de değil. Ters ayağı kesinlikle bence sağ ayağa kadar etkili kullandığı ayağı ama burada vuruşu yapmayı tercih ettiği yer bence biraz soru işaretiydi. Bir sonrakine bakalım. Şimdi Fenerbahçe'nin Livakovic'ten başlattığı bir aksiyon. Bir uzun top. 68-35'te. Kayserispor baskı yoğunluğunu arttırmış. Bakalım devamına. Oğuz Aydın rakibi daha avantajlı pozisyonda olmasına rağmen gelip araya giriyor. O topu kazanıyor ve karşı karşıya kalıyor. Ona da bakalım. Aslında Livakovic'in attığı uzun topu gol yapabilirdi Fenerbahçe. 68-42. Burada da Oğuz Aydın kalecinin kapattığı açıya vurdu. Yine uzak köşe boş. Yani aslında bu bitiricilik işlerine Fenerbahçe'nin odaklanması gerekiyor. Gol sorunu yok bence. Gol bulabiliyor. Pozisyon sorunu da yok Fenerbahçe'nin ama bitiricilik. Yani bugün gerçekten Mourinho'nun dediği gibi bu maç çok daha başka yere gidebilirdi. 8 olabilirdi. Bayern Münih mentalitesini sahaya yansıtmak lazım. Yani 1, 2, 3 skordan bağımsız sürekli gol pozisyonlarını doğru şekilde değerlendirmek lazım. Kaçabilir. Dünya üzerinde girdiği her pozisyonu gol yapabilen oyuncu yok. Ama Fenerbahçe maçları çok erken de bitirebilir. O yüzden bu pozisyonu da almak istedim. Devam edelim. 78-06 Mert Müldür'ün oyuna girdiği anlardaki etkinliğini vurgulamak adına aldığım bir diğer pozisyon. Burada Edin Dzeko'dan önünde kalan bir topun devamında Mert Müldür'e bir servis geliyor. Mert Müldür burada ortayı iyi yapabilse Oğuz Aydın bomboş. Bunun öncesinde de bomboş. O anları almak istemedim çünkü topu kontrol etmekle uğraşıyor Mert Müldür. O haksızlık olabilirdi oyuncuya. Top kontrolüne geçtikten sonraki anda aldım. Ama bence hala iyi çıkarılabilse çok net bir gol pozisyonu olabilecek bir aksiyon. Burada Oğuz Aydın çok iyi yine konumlanmış, forvetleşmiş. Gol içgüdüsünün de yüksek olduğunu bir kez daha gösterdi. Fenerbahçe'nin yine harcadığı bir pozisyon olarak bence adlandırılabilir. Devam edelim. 83-54 artık Fenerbahçe'nin kontrolü tamamen ele almaya başladığı yavaş yavaş anlar. Burada yine Fred topu aldıktan sonra kafasını kaldırıp bir bakıyor takım arkadaşlarına. Burada yine bir Oğuz Aydın'a bir ara pas olabilir miydi dedim ben maç izlerken ama yine top kontrolüyle geçen bir aksiyon. O yüzden oyunculara da haksızlık etmek istemiyorum. Devamına bakalım. Fred burada yine Mert Müldür'e etkili bir pas çıkarıyor. Bence Mert Müldür değişikliği de doğru. Yani Osayi Samuel'e oranla Mert Müldür girdikten sonra o bölgeyi işledi. Çünkü Hasan Ali Kaldırım'a karşı fiziksel bir üstünlük sağlanacağı çok belliydi. Kayserispor'da savunmayı yukarı ittiği anlar, offside'dan kurtulduğunuzdan zaten pozisyona gireceğiniz çok belliydi. Bek stoper arasını işlemek üçlü savunmalar karşı kritikti ve çok iyi bir pas geliyor Mert Müldür'e. Devamına bakalım. Mert Müldür de ortayı yapıyor ve Filip Kostic'in en çok sevdiği anlardan bir tanesi. O arka direğe doğru düşen, havuza seken toplar. Gelişine çok iyi vurdu. Biraz da burada Alioski'yi de hatırlattı izleyenlere. Ama bu onun aslında imza gollerinden bir tanesi Filip Kostic'in ve skoru 5-2'ye getiriyor. Birçok açıdan ilklerin yaşandığı bir maç. Filip Kostic'in de ilk golü oldu. Bu aynı zamanda Oğuz Aydın için de geçerli. İlk kez 11, 2 gol. Fenerbahçe'de bireysel performansların her geçen gün daha iyi geliyor olması özellikle hücum hattında olumlu. Devam edelim. 87-17 yine Oğuz Aydın'ın dinamizmini, o fiziksel gücünü ve dayanıklılığını hissettirdiği anlardan bir tanesi. Bence enerjisini çok iyi kullanabilen bir oyuncu. Bunu Alanyaspor'da da çok iyi yapıyordu ki bu ana kadar da neden oynatılmadığına dair ben çoğu kez düşüncelerimi paylaşmıştım. Burada Mourinho'nun da haklı gerekçeleri illaki vardır. Oyuncuyla çalışan sonuçta teknik direktör ama bence Süper Lig standartlarında Oğuz Aydın çok önceden itibaren oynayabilirdi. Ben bunun sadece fiziksel yetersizlikle açıklanabileceğini düşünmüyorum. Ya Oğuz bu ligde oynadı. Gözümüzün önünde oynadı ve bence çok önce kullanılabilirdi. Buraya kadar kalmayabilirdi. Ha, bundan sonrası için umarım herkes için daha iyi olur. Oğuz Aydın için de daha iyi olur. O da sabretmiş, kendini hazır tutmuş. Dzeko'dan aldığı bu pas maçın sonlarında yine dirençli ve iki tane oyuncunun yoğun sprint attığını görüyoruz. Golde zaten direkt aktör olacaklar. Szymański ve Oğuz. Szymański açısından da uzun süredir gol atamamanın baskısı Oğuz tarafından hafifletildi. Görelim devamını. Oğuz son çizgiye çok iyi iniyor. Rakibini çok kolay ekarte ediyor ve kafasını kaldırıp gerçekten al da at diyor Szymański'ye. Artık sen de rahatla, ben de rahatlayayım, taraftar da rahatlasın. Szymański için de iyi oldu. Onun da mental olarak yorucu bir dönemden geçtiğini söylemek lazım. Yoğun eleştiriler altında geçirdiği bir dönem. Burada çok rahat bir gol attı ama iki pas ve gol. Fenerbahçe için bu sezon bunu sık sık söyleyeceğiz gibi duruyor. Evet, Kayserispor Fenerbahçe maçını değerlendirmeye çalıştık. Toparlamak gerekirse bence hocanın 11'de tercih ettiği oyuncuların efektif performansı Fenerbahçe adına, özellikle Oğuz Aydın'ın. Diğer taraftan takımın topsuz hareketliliğinin hücumda çoğu bölümde, çoğu periyotta çok iyi olması. Fenerbahçe'nin bu maçı kazanmasındaki temel faktörler arasında. Oyuncu değişikliklerini ben yine beğendim. Jose Mourinho'nun oyna hamlelerini belki daha erken de olabilirdi ama yaşanan en büyük sıkıntı ise bireysel hatalar, özellikle Djiku'nun ve savunmadaki konsantrasyon kayıplarıyla geldi. O 45-60, işte 55-60 denilebilecek periyotlarda 5-10 dakikalık, belki 15 dakikalık periyotta. Ama Fenerbahçe kazanmasını bildi. Sonuç itibariyle tabelada 6-2 yazıyor ve yüksek skorla kazanılmış. Fenerbahçe'nin XG, o gol beklentisi açısından rekor bu sezonun özelinde şu ana kadarki periyotta kırdığı ve yüksek skor gösterdiği bir maçta. Mourinho'nun da maç sonu açıklamaları çok pozitifti. En azından geleceğe dair umut vericiydi. Böyle devam edecek mi? Bu istikrarı sağlayabilecek mi Fenerbahçe? Göreceğiz. Deplasmanda kaybetmeyen bir Fenerbahçe var. Bundan sonraki deplasmanlarda yine kolay olmayacak. Beşiktaş maçı var Fenerbahçe'nin. O maçları da maç önü maç sonu yine burada irdelemeye çalışacağız. Maçın oyuncusu bana göre Oğuz Aydın'dı. Bunca zaman oynamayıp gelip böyle performans verdiği için onu ödüllendirmek gerektiğini düşünüyorum. Top player Oğuz Aydın diyebiliriz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Yorumlarda maça dair düşüncelerinizi de bekliyorum. Markajda kalın. Görüşmek üzere.